Hikmet Pırıltıları. Süt fabrikaları. Şeker fabrikası şeker pancarından şeker imal etmektedir. Yani o koca fabrikanın vazifesi sadece şeker pancarındaki pancar kelimesini silmekten ibarettir. Bu iş için yüzlerce metrekarelik bir saha inşa edilmiş büyük bir fabrikaya ve bu fabrikada çalışacak yüzlerce tahsilli kimselere ve işçilere ihtiyaç vardır. Şimdi bu fabrikanın tekamül ettiğini ve şeker pancarından şeker elde edilmesi yanında fabrikanın bütün müştemilatının da bu pancarlarla yenilendiğini farz ediniz. Şöyle ki şeker pancarı imalata girdikten sonra fabrikanın motorlarından, kazanlarından ta en küçük bir çiviye ve fabrika binasının duvarlarına kadar her şeyin bu pancardan hisse aldığını ve tedricen yenilendiğini kabul ediniz. Bu takdirde karşımıza bugünkü tekniğin hayal dahi edemediği acayip bir fabrika çıkar. Faraziyemizi bir kademe daha ile ilerletelim. Söz konusu fabrikanın yukarıda bahsedilen hususiyetleri taşımakla beraber küçülerek bir bostan kulübesi kadar olduğunu düşününüz. Böyle bir fabrikaya baha biçmek imkansız olur. Faraziyemize şu noktaları da ilave edelim. Bu fabrika içindeki faaliyetler yanında kendisi de topyekün bir hareket halinde bulunsun ve kendi ham maddesini kendisi arayıp bulsun ve nihayet bu fabrikamız bir taraftan şeker verirken diğer taraftan da birkaç tane kendisi gibi şeker fabrikası imal etsin. Yukarıda tarif ettiğimiz fabrika insanın hayalinin katiyen anlayamayacağı kadar harika ve beşer takatinin çok fevkindedir. İşte her bir koyun Cenab-ı Hakk'ın böyle bir fabrikasıdır. Bu fabrika ottan süt yapmaktadır. Şeker pancarından şeker yapan fabrikaya göre büyüklüğü mukayese edilemeyecek kadar küçüktür. Mezkûr fabrika ham maddesi olan otu kendisi toplamakta ve bu otlar fabrikanın ağız denilen giriş kısmından geçtikten sonra bir taraftan süt yapılmakta, diğer taraftan da fabrikadaki umum alet ve cihazlar bu otla yenilenmektedir. Bu ilahi fabrikanın bir vazifesi de ottan yün yapmaktır. Bütün bu harika keyfiyetler yanında bunların hepsi gölgede, bunların hepsini gölgede bırakacak en mühim husus koyunun kuzu vermesi, yani bir kuzu fabrikası olmasıdır. Şeker fabrikasının bir ustası olduğu hakikatini bir çocuğa dahi inkar ettirmek mümkün değilken, böyle harika bir fabrikanın saniini inkar edecek kadar gafilleşen kimselere ne isim verilecektir? Burada bir hususa ayrıca işaret edelim. Bugün memleketimizin birçok yerlerinde süt tozu fabrikaları vardır. Bu fabrikaların vazifesi sütü kurutmaktır. Bu iş için özel ihtisas görmüş mühendislerden işçilere kadar büyük bir kadro faaliyet göstermektedir. Ayrıca Ziraat Fakültemizde de sütçülük kürsüleri bulunmaktadır. Birçok profesörlere, doçentlere, asistanlara sahip olan kürsülerin kuruluş gayesi sütün anlaşılmasıdır. Sütün ilahi bir sanat eseri, koyunun ise Cenab-ı Hakk'ın insanların hizmetine verdiği rahmani bir fabrika olduğu Kabul edildiği takdirde süt tozu fabrikasında çalışan mühendislerden sütçülük profesörlerine kadar bütün bu zatlar birer mütefekkir olarak bu ilahi sanatı incelemekle meşgul olur ve bir kıymet kazanırlar. Yok eğer sütün yapılması koyuna verilirse bu yüksek tahsilli zatlar koyunun yaptığını anlamaya çalışan cahil ve aciz kimseler derecesine düşerler. Yukarıda verilen misal denizden bir damladır. Bütün fenler bu gerçekle ölçüldüğünde mütefennin kimselerin tevhid yolunda mütefekkirlik makamı kazandıkları, tabiat yolunda ise kendilerinin çok aşağısında bulunan mahlukların yaptığını yap anlamaya çalışan cahiller durumuna düştükleri görülür.